Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Şems suresinin önce tefsiri sonra İrab üzerinde duracağız inşallah. Şems suresi Mekke'de inmiştir. Bu sure başlıca şu iki konuyu ele alır. bir. İnsan nefsi ve Allah'ın onu hayır, şer, hidayet ve dalalete uygun olarak yaratmış olması. iki. Semud kavmi üzerinde temsili olarak anlatılan taşkınlık, Semud kavmi Allah'ın devesini öldürmüşler. Allah da onları helak edip yok etmiştir. Bu iki ana konu üzerinde durmaktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şemsi ve duhaha. Varlıkları aydınlatıp karanlığı dağıttığı zaman güneşe ve onun yayılan ışığına yemin ederim. Vel gameri izâ telâha. Güneş battıktan sonra doğan ve aydınlatıcı olarak etrafa yayılan aya yemin ederim. Bu olay ayın ilk yarısında olur. O zaman güneş batınca ay doğarak aydınlık saçar ve ona halef olur. Güneşe yemin etmekteki hikmet şudur. Alemdeki varlıklar güneş battıktan sonra adeta ölüler gibi olurlar. Sabah aydınlığı gelip de güneş doğunca bu canlılar bir canlılık başlar. Ölü gibi olan canlılar kuşluk vakti iş için dağılırlar. Bu kıyamet haline benzer. Kuşluk vaktindeki bu durum cennet ehlinin cennette yerleşmesi durumuna benzer. Güneş ve ay insanların yararlanmaları için yaratılmıştır. Bunlara yemin, bunlarda bulunan büyük yararlara dikkat çekmek içindir. Ve nehari izâ cellâhâ. Aydınlığı ile gecenin karanlığını giderdiği ve ışığı ile o karanlığı açtığı zaman gündüze yemin ederim. Yeryüzünü aydınlattığı ve ışığı ile varlıkları ışıklandırdığı zaman. وَالْلَيْلِ اِذَا يَغْشَاهَا. Karanlığı ile varlıkları sardığı ve bürüdüğü zaman geceye yemin ederim. Gündüz mahlukatı aydınlatır ve görünür hale getirir. Gece ise onları örter ve gizler. Yüce Allah ayet sonlarındaki uygunluktan dolayı geçmiş zaman kipiyle gâşâhâ demeyip geniş zaman kişiyle yağşâhâ buyurmaktadır.
Ve semâi ve mâ benâhâ. Göğe ve onu bina edene yemin, ed- yemin olsun. Yani göğe ve <clears throat> onu bina edip direksi olarak sapsağlam yapan yüce kudrete yemin ederim. Buradaki manı, ma edatı men manasına ismi mevsuldür. Yani göğe ve onu bina eden şahsa yemin ederim. Maksat alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Nitekim daha sonra gelen, sonra ona kötülük duygusunu da sakınıp iyi olma duygusunu da ilham ettiği mealindeki ayet buna delil olarak gösterilmiştir. Yüce Allah sanki şöyle buyurmuştur. Göğü bina eden şanı yüce, güçlü Allah'a yemin ederim. Göğün bina edilip sağlamlaştırılması onun varlığını ve gücünün mükemmelliğini gösterir. Vel ardı ve ma dahaha. Yere ve onu her taraftan yayan ve uzatan insanların ve hayvanların yaşamasına uygun hale getirene yemin ederim. Yerin bu şekilde yayılmış olması, yuvarlak olmasına zıt değildir. Zira bu ayetten maksat, yeryüzünün geniş, insanları yaşamasına, ekip biçmeye ve ziraata elverişli hale getirildiğinin bir nimet olduğunu bildirmektedir. Ve nefsi ve ma sevvaha. İnsan nefsine ve onu meydana getirip yaratana ve onu olgunlaşmaya istidatlı kılana yemin ederim. Bu onun uzuvlarını düzgün yapmak, zahiri ve batını kuvvetlerini dengelemekle olur. Onun mükemmelliğini tamamlayan unsurlardan biri de Yüce Allah'ın ona hayrı ve şerri, iyi ve kötüyü birbirinden ayırmayı sağlayan aklı bağışlamasıdır. Bunun içindir ki Yüce Allah şöyle buyurdu. فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Kötü ile iyiyi, doğruluk ile sapıklığı birbirinden ayıracak özellik ve ölçüyü ona öğretti. Allah hayrı, şerri, itaat ve isyanı ona açıkladı. Yapacağı ve sakınacağı şeyleri ona öğretti. Yüce Allah, gücünün büyüklüğünü ve tek ilah olduğunu göstermek için şu yedi şeye, yani güneş, ay, gece, gündüz, gök, yer ve insan nefsine yemin etti. Bu yeminle aynı zamanda bu yedi şeyin birçok faydası olduğuna, büyük yararları bulunduğuna ve bunların mutlaka bir yaratıcının hareketini idare eden birinin olduğuna işaret etti. Güneş, duyu organları ile hissedilen varlıkların en büyüğü olduğu için Yüce Allah onu büyüklüğünü gösteren dört vasfı ile birlikte anlattı. Sonra kendi mukaddes zatını anlatarak ona şu ona üç sıfatla niteledi ki, Zatını üç sıfatla niteledi ki, akıl Yüce Allah'a yaraşır bir şekilde onun büyüklük ve azametini kavrama şerefine nail olsun. Bu aklı görünen şu maddi alemin çukurundan Yüce Allah'ın büyüklüğünün uçsuz bucaksız zirvesine çekme yoludur. Kad efleha men zekkâhâ. Bu yedi şeyi yapan yeminlerin cevabıdır. Yani Allah'a itaat ederek nefsini temizleyen ve onu isyan ve günah kirlerinden arındıran kesinlikle kurtulmuştur. Ve kad khâbe men dessâhâ. İnkar ve isyanda nefsini hakir kılan ve onu helak yerine götüren ziyan ve kayıptadır. Çünkü kim nefsinin arzularına uyar, Mevlasının emrine isyan ederse, akıllılar zümresinden çıkmış, ahmak, cahiller zümresine katılmış olur. Bundan sonra Yüce Allah, azgınlık ve taşkınlık ederek nefsini inkar ve isyan kirinden temizleyen kimse için Salih Aleyhisselam'ın kavmi Semud'u misal olarak anlattı. Kezzebet Semudu bidavâhâ. Semud kavmi taşkınlıkları yüzünden peygamberlerini yalanladı. İzin ba'ase eşkâhâ. Hani kavmin en bedbahtı deveyi öldürmek üzere hızla ve şevk ile gitmişti. Bu şahıs Yüce Allah'ın hakkında mealen arkadaşlarını çağırdılar. O da kılıcını çekti ve deveyi kesti buyurduğu Kudar bin Salif'tir. Kudar kavmi içerisinde güçlü, şerefli ve sözü dinlenen bir reis idi. Kabilesinin en bedbahtı da idi. Ve gâle lehum Rasûlullâhi nâgatallahi ve sukyâhâ. Allah'ın Resulü Salih Aleyhisselam onlara dedi ki, Allah'ın devesine kötülük yapmaktan sakının. Su içme nöbetinden engellemekten de sakının. Nitekim Yüce Allah mealen onun için bir su içme hakkı vardır. Belli bir günün içinde hakkı da sizindir. Belli bir gün içinde su içme hakkı da sizindir buyurmuştur. Fekezzebûhü feagaruhâ. Peygamberleri Salih Aleyhisselam'ı yalanlayıp ikazına aldırış etmeyerek deveyi öldürdüler. Fedemdeme aleyhim rabbuhum bizenbihim fesevvâhâ. Suç işlemeleri ve taşkınlıkta bulunmaları yüzünden Allah onların tümünü yok etti. Ee, evet, eddemdeme kökünü kazıyacak şekilde yok etmektir. Yani Allah onların üzerine azabı o şekilde kapattı ki hiçbiri kurtulamadı. Yüce Allah küçük büyük, zengin fakir hiçbiri kurtulmaksızın bütün kabile mensuplarını aynı şekilde cezalandırdı. Ve lâ yehâfu ukbâhâ. Yüce Allah liderlerin ve kralların yaptıklarının akıbetinden korktukları gibi onları yok etmeksinin akıbetinden korkmaz. Zira o yaptığından da sorumlu tutulmaz buyurmak suretiyle Allahu Teala bu mübarek sureyi bu şekilde ne yapmış oldu? Ee, bitirmiş oldu. Şimdi aynı surenin irabı üzerinde duruyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'şşemsi ve duhaha. Evet. Vav, kasem vavı, eşşemsi e, üzerine yemin edilen mukassem isimdir ve mecrurdur. Cer alameti kesra. Vav atıf duhaha da e, şems üzerine nedir? Matuftur. Vel gameri izâ telaha. Vav atıf el gameri duha üzerine matuf. İzâ zaman zarfı telaha tela e, mazi fiil. <clears throat> E, Fetha üzerine mebni faili e, müstetir hüve ha da mef'ulü bis sarih. Ve nehari e, o da kamer üzerine matuf vav atfedatı. İzâ cellaha izâ zaman zarfı cella yine mazi fiil. E, fetha üzerine mebni faili hüve ha mef'ul bis sarih. Ve leyli dediğimiz zaman o da neyin üzerine matuftur? Nehar üzerine matuftur leyl kelimesi. İza zaman zarfı yağşaha, yağşa da muzari fiil takdiran merfu ve faili ha mef'ul bis sarihidir. Ve semai ve ma benaha vav atıf es-semai yine önceki yemin üzerine nedir? Matuftur. Ve atıf ma o da matuftur. Bena mazi fiil fetha üzerine mebni faili hüve ha mef'ul bis sarih. Vel ardı sema üzerine matuf ve ma dahaha'daki vav yine atıf ma da matuf e, önceki ma üzerine matuf daha e, mazi fiil e, faili hüve ha mef'ul bis sarih. Ve nefsi ve ma sevvaha vav atıf nefsin e, arz üzerine matuf vav atıf ma e, ma üzerine yani önceki ma üzerine matuf sevva yine mazi fiil faili hüve hada mef'ul bis sarih. Ve elhemeha fücuraha ve takvaha fe atıf elheme mazi fiil fetha üzerine mebni faili hüve ha mef'ul bis sarih zamir muttasıl mebni fi mahalli e, efendim e, nasb. E, fücuru evet burada fücur fücuraha dediğimiz zamanda fücura e, elhemenin nesidir? Mef'ul bis sarihidir. Fücur muzaf, ha muzafın ileyh ve takvaha vav atıf takva da e, nedir? E, yine e, Neyin üzerine matuftur? Buradaki efendim yukarıdaki geçmiş olan e, fiil üzerine matuftur. Ve takvaha dediğimiz zaman da yahut da fücur üzerine de e, matuf diyelim. Fücur üzerine matuf diyelim. Muzaf muzafin ile. Evet. Kad tahkik edatı eflaha mazi fiil fetha üzere mebni men onun faili zekka yine mazi fiil hüve faili ha mef'ul bisari ve kad khâbe men dessâha vav atıf kad tahkik edatı khâbe mazi fiil fetha üzere mebni men yine onun fail mahallen merfu dessa yine mazi fiil hüve faili ha mef'ul bisari. Kezzebet semûdü bidavâha kezzebet mazi fiil fetha üzere mebni ta ta'yı te'ni semûdü fail merfu alameti damme bir harfi cer dava mecrur takdiran muzaf ha muzaf ile bu da mef'ul bi gayri sarih mahallen masup bir fiili kezzebet. İdin be'ase id zaman zarfı ve mef'ul bi sarih öne geçti. İn be'ase mazi fiil fetha üzere mebni eşka onun faili muzaf hada muzafın ile. Ve gâle lehum Rasulullahi fe atıf gâle mazi fiil lehum car mecrur mef'ul bi gayri sarih Resulü gâlenin faili merfu alameti damme muzaf Allah'ı muzafın ile nâgate yine mef'ul bi sarih e, muzaf Allah'ın muzafın ile nâgate Allah, evet Allah'ın dişi devesi ve sukyaha dediğimiz zaman vav atıf sukya e, yine matuftur. Evet, e, eşka üzerine matuftur. Evet. <clears throat> Hatta en yakın olarak nâgatallah üzerine matuftur. Fekezzebûhü fe atıf kezzebûhü burada mazi fiil damme üzere mebni vav faili hü mef'ul bisarih fe atıf agaru yine mazi fiil damme üzere mebni vav faili ha mef'ul bisarih fe demdeme fe atıf demdeme e, mazi fiil e, fetha üzere mebni aleyhim mef'ul bi gayri sarih mahallen masup bir fiili demdeme Rabbühüm izafetle demdemenin faili merfu alameti damme bi zembihim de bir harfi cer zembi mecrur zembi muzaf him zamir mutasım mebni fi macer muzaf ile bi zembihim mahallen masup mef'ul bi gayri sarih bir fiili demdeme fesevva fe atıf sevva mazi fiil hüve faili ha mef'ul bi sarih. Vav istiknafiye la nefiye datı yahafü ve la yahafü ukbaha dediğimiz zaman da E, la burada nefi edatıdır. Yahafü muzari fiil. Merfu alameti damme faili cevazen müstetir hüve. Ukba ise mef'ul bih sarih takdiran mansup muzaf ha zamir muttasıl mebni fi mahalcer muzafın ileyh diyoruz. Ve burada Şems suresini bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Bundan sonraki dersimizde Leyl suresini işleyeceğiz inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam bilellika inşallah.